Merhaba, ben uzman diyetisyen Esra Dandin. O çok zayıf olmasına rağmen hala kendisini kilolu görüp zayıflamaya çalışan komşumuzu hatırlıyoruz, değil mi? Peki ya morali bozulduğunda kendisini yemeğe verip ardından kendini kusturan iş arkadaşımızı ya da tek seferde çok fazla yemeği çok hızlı bir şekilde yiyip bundan dolayı suçluluk duyup daha sonra iyi hissetmek için yeniden kendisini yemeğe veren arkadaşımızı? İşte tüm bunların ardında yeme bozukluğu dediğimiz bir gerçek yer alıyor. Bu hem beslenmeyle hem de psikolojiyle ilgili bir konu. Gelin bu konuyu yakından inceleyelim. Yeme bozukluğu dediğimiz durumun altında psikolojik sebepler yer alır. Bunlar çoğunlukla düşük benlik algısı, özgüven eksikliği, değersizlik, kontrol kaybı, depresyon gibi durumlar olabilir. Kişi aşırı yiyerek veya çok kısıtlı beslenerek ruh halini düzenlemeye, bu duyguları yatıştırmaya çalışır. Günün sonunda besinlerle, beslenmeyle ve kendisiyle ilişkisi bozulmuş olan kişi bedensel ve ruhsal olarak negatif yönde etkilenmiştir ve kaçınılmaz olarak sosyal hayatı da bu durumdan olumsuz etkilenecektir. Yeme bozukluğunun birkaç türü vardır. Bunlardan biri anoreksiya nervoza. Bu durumdan muzdarip kişiler vücut ağırlıklarını ve şekillerini olduğundan çok daha fazlaymış gibi algılarlar ve bunun sonucu olarak da çok çok kısıtlı beslenirler. Çok az miktarda yerler ve beden ağırlıkları çok düşüktür. Maalesef tüm bunların sonucunda bağışıklık düşüşü, saç, cilt, tırnak problemleri, üreme sağlığında bozulmalar ve sindirim sisteminde bozukluklar ortaya çıkar. Bir diğeri binge eating dediğimiz tıkınırcasına yeme bozukluğu. Bu durumdan muzdarip kişilerse tek seferde herkesin yiyebileceğinden çok daha fazla ve çok daha hızlı bir şekilde yiyecekleri tüketirler ve ardından bundan dolayı rahatsızlık duyarlar, pişmanlık hissederler ve kendilerini yatıştırıp daha iyi hissedebilmek adınaysa kendilerini yeniden yemeğe verirler. Çoğunlukla vücut ağırlıkları sağlıksız düzeyde yükselmiştir. Tıkınırcasına yeme bozukluğunun detaylarına bir sonraki videomuzda değineceğiz. Diğer yeme bozukluğuysa bulimia nervoza. Bu kişiler tıkınırcasına yeme davranışında bulunduktan hemen sonra kendilerini kusturarak, boşaltım sistemlerini hızlıca harekete geçirecek ilaçlar alarak ya da aşırı spor yaparak yediklerinden kurtulmaya çalışırlar. Genellikle bu durumu yakın çevrelerinden saklarlar. Ancak başta ağız, yemek borusu ve mide problemleriyle karşılaşırlar. Eğer bu kısır döngüden kurtulamayıp, durumu kabullenmeyip bir uzmandan yardım almazlarsa çok daha ciddi sağlık problemleriyle baş başa kalabilirler. Benim önceki videolarımda özel olarak ele aldığım, belki de toplumda en sık görülen yeme bozukluğuysa duygusal yeme. Bu konunun psikolog ve diyetisyen bakış açısıyla ele alınmış halini YouTube kanalımdan izleyebilirsiniz. Önemli bir nokta olarak şunu belirtmekte fayda var. Bu videolarda bahsettiğim söylemler tek başına tanı veya tedavi niteliği taşımamaktadır. Bahsettiğim belirtilerin görülme sıklığı ve şiddeti ve daha birçok kritere bakılarak yeme bozukluğu tanısı ancak hekim tarafından konulabilir. Günümüzde yeme bozukluğunun görülme sıklığı yadsınamayacak kadar fazladır. Hatta hepimizin bildiği bir örnek olarak bulimiyası olan Prenses Diana'yı söyleyebiliriz. Kimi zaman yeme bozukluğu olan kişiler bu durumu reddetme, ihmal etme, kendini izole etme ve hatta bu durumu yakınlarından gizleme çabasında olabilirler. Ancak tüm bunlar işleri sadece zorlaştırır ve iyileşme sürecini erteler. Eğer siz de bu videoda anlattığım belirtilerden muzdaripseniz lütfen kendinizi yalnız hissetmeyin, bu durumun bir çözümü olduğunu bilin ve bir uzmana başvurun. Yeme bozukluğu fark edildiğinde hem doktor, hem psikolog ve psikiyatrist hem de uzman diyetisyene başvurmalı ve tedaviye eş zamanlı olarak başlamalısınız. Ben bu şikayetlerle başvuran danışanlarımın doktor, psikiyatrist ve psikologlarıyla dirsek teması kuruyorum. Onların medikal verileri, yaşam şekilleri ve motivasyonel süreçleriyle paralel ilerleyecek beslenme programları düzenliyorum. Burada dayatmacı bir yaklaşım sergilemek yerine yol arkadaşları olmayı tercih ediyorum. Bu süreci onlar için en konforlu hale getirmeye çalışıp şeffaf iletişim kurarak onları zorlayan noktalara alternatif çözümler üretmeye çalışıyorum. Sağlıklı beslenmeyle beyin kimyasına iyileştirici dokunuşlar yapmanın gücünü farkındayım ve bunları güvenilirlik oranı yüksek düzeyde kabul görmüş bilimsel yaklaşımlar ışığında gerçekleştiriyorum. Bu videoda beslenmeyle ilgili belki de en zor hastalıkları konuştuk. Eğer siz de bahsettiğim belirtilere sahipseniz lütfen bunların çözümsüz olmadığını bilin ve bir uzmana başvurun. İyi beslen, sağlıklı kal.